Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekiyoruz. Bugün 5 lirayla bir gün geçireceğiz. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Bir şey derdim de. Neyse.
Neyse gerek yok. Bugün 5 lirayla bir gün geçireceğiz. Yaşamaya çalışacağız. Çok güzel şeyler yapacağız. Paramız nerede? Şurada olması gerekiyor. Evet. Paralarımız burada. Sen kötü mü olma.
Ben kötü olan almam kardeşim.
Ha, bu kırışık bu.
Bana.
Kırışık bu. Al bunu. Bunu alman gerekiyor senin. Bu özel bir para.
Kardeşim tam sana göre bir para al, onu cebine koy.
Her neyse arkadaşlar, bugün gerçekten 10 numara bir video çekeceğiz. Ve video sonuna kadar izlerseniz gerçekten mutlu edersiniz bizi. Kanala abone olun. 12.000 abone olduk. 100.000 abone özel videolar da gelecektir. O zaman hadi arkadaşlar bir gün boyunca yaşamaya çalışalım. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz üzere 5 lirayla bir gün geçireceğiz. Bütün paramızı şu anda sütlaç ve bu çakmak fustiye verdik. Şu an yemek yiyoruz. Tadına bakayım. Tadı çok iğrenç arkadaşlar ama aç olduğumuz için, 5 liramız olduğu için bunu yemek zorundayız.
Olsun fakir.
Fakirin gözü kör olsun.
Açın oğlum.
Bana neden böyle şey diyorsun? Bak rezil usta olur.
Açsın oğlum. Açsın.
Her neyse. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Şu an sütlaçları yedik.
Biraz yeniden falan uğradık gelecek.
<laughs> Sütlaçları yedik ve tuvalete gitmemiz gerekiyor. Çünkü arkadaşların tuvaleti bayağı bir gelmiş değil mi? Tuvaletiniz ne geldi? Evet arkadaşlar, Cevahir AVM'ye geldiğimiz zaman ne yapmamız gerekiyor ve gün içerisinde ne yapmamız gerekiyor? Eğlenmek. Biz de burada vakit geçirerek eğleneceğiz. Bunun da en büyük kaynağı TikTok olacak. TikTok çekeceğiz. Bu işe ne diyorsun Çaşa? TikTok çekmeye falan. Cebimde de bu arada 5 kuruş kaldı. Eve otostopla gideceğiz bugün. Böyle gösterebilirim.
Gidelim, sıkıntı yok.
Şimdi TikTok çekiyoruz değil mi?
Aynen.
Tamam. Bak ben bir tane video buldum, sesi ben söylüyorum. 17 tamam. Sen bu tarafa geç, hemen çek. Şimdi başlıyorum. Kamera aç kanka. Başla. Şimdi başlıyoruz tamam mı? Ha, sen şu an tarafa. Başlatıyorum. 3, 2. Aa, olmuyor olmuyor.
Niye?
Hayır, bilmeyeceğim bir daha.
Tekrar.
Bilmeyeceğim. Biraz geriden yavaş yavaş sakin sakin, tamam mı? Başlıyorum. Başladın mı?
Evet.
Lan geri git.
Geri mi gidelim?
Evet. İçeri tabii.
Hızlı mı gidelim?
Yavaş yavaş git. Eğlenerek.
Şöyle. Şöyle değil mi? Yavaş yavaş.
Aha.
Ne
Başlıyorum. 2, 1. Nasıl oldu?
10 numara bak.
Oğlum ben çok. 10 numara oldu.
Geldi mi?
Hayır.
Benim ben. Tamam.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar çektik.
Bugün bu kadar.
TikTok çektik, yemek yedik, bir şeyler yaptık. Param sıfır. Eve otostopla gideceğiz bugün. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz ve eğer bu video 500.000 like gelirse senin iki devam gelecek.